Paşa. <laughs> Şaka şaka ya. Selam, ben Kefo Paşa. Sıkıntı benim. Ezı kuzucu atanım. Şöyle karakterimi aldım. Bazı hareketler göreceğiz bugün arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse neyse, fazla uzatmadan. Şöyle. Böyle yazalım buraya. F R I F R E E Ara tam şöyle oyna. Bu ne amına ki? Çık buradan. Daha videomuza bile başlamadık ya. Neyse arkadaşlar, başlamış sayalım. Şimdi ben bir bokumu arıyorum. Güzel şeyler arayacağım. Ne yapacağım yani? Benim de bir bokuma yaramıyorum daha bir. Daha bir efendim. Bu ne lan? Heh, sonunda ya. Şimdi hardcore serimizi oynuyoruz. Evet. Bildiğiniz üzere hardcore gelmedi. Artık her gece hardcore oynayacağız. Ölmemek için kendimize önce bir... Arkadaşlar, bu sabah direkt ev yapmalıyım. Yoksa zaten biliyorsunuz olacakları. Ama yüksek bir yere, yoksa sikiliriz. Yüksek bir yerde olmalı. Evet arkadaşlar, bu arada Bünyamin çok videoda olmayacak. Yani fazla video yok. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi bize ne biçim doğurduğunu yeriz şimdi, neyse. Ha o. Canım ya. Seni sikeceğim, neyse. Elimizde bir kitap var. Biliyorsunuz. Bilmiyorum, bilmiyorum yani. Zeytun, bilmiyorum işte. İşte neyse, şöyle hemen kıralım. Ev Yapmalıyım. Küçük olsa da ev yapacağız yani. Ama uzun bir yerde. Bu arada bu serimizin adı ne olsun yorumlara yazabilirsiniz. Bu seriyi her akşam yapacağım. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi şöyle kıralım bunu da. Bu serinin adı bence olsun Ejderha. Ejderha Adası. Hani Emirhan CTN'den var ya. Ben buna bir de ejderha şeyi ekledim. Paketi tamam. Ejderha Adası olarak kalsın. Tamam, bu kadar yeterlidir. Şöyle biraz olmuş. Tamam. Güzelledik, craftladık. Daha çok tahta lazım bize. Şöyle tamam. Ev için işlerim bitti. Sadece birkaç tane şey lazım. Uy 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 uy. Burada bir sürü şey var bu arada. Şöyle kılınç. Şöyle bir tane kapı için. Merdiven, bir sürü merdiven lazım bize. Şimdi merdivenden çıkmasınlar. Tamam. Her şeyimiz bittiğine göre sen de kırma zamanı geldi artık. Şimdi koyduk. İlk günden ev yapmalıyım. Yoksa bu serimiz direkt bitebilir. Bunu görmeyeceksin. Ay, yanlış koydum. Tam bu ağacın üzerinde bir ev yapabilirim. Şöyle sen şöyle çekelim. Ay yanlış oldu. Şu tarafa bakacak olacak. Tam bu kadarlık yükseklik yeterdir bence. Şimdi sadece ağaç toplamam lazım. Ağaçtan ev yapalım, oraya taşınalım. Vallahi billahi. Yoksa bizi burada bitirecekler yani. Bak. Buna kırsam daha iyi olmaz mı yani?
Uy, 24 tane yeterli. Yeterli bu ev için. Zaten küçük bir ev olacak. Bu arada buradaki bir artık yani şöyle seni almazsak almazımız. Seni almalıyım. Tamam. Seni şöyle aldım. Şöyle koyalım. Hem evimizi güzelce yapalım ya. Ya bak. Kır seni. Kırdık seni. Tamam. Seni şöyle. Seni böyle. Tamam, oluyor yani. Küçücük bir kulübe arıyorsanız böyle yapacaksınız. Şimdi bu mallar girecek. Ben şöyle yapacağım. Anah girerler. Şöyle. Her yerini kapatalım. Bir dakika abicim. Şimdi onlar zeki yani. Şuradan gelecekler. Böyle gelecekler. Direkt diye çıkamayacaklar. Ben şimdi buraya bir güzel yapacağım yani. Çatısını da yapacağım. Küçük bir kulübelik ev oldu. Ne yapalım? Çatı da böyle işte. Güzel bir çatı yaptık bence. Ama dıştan görünüşü önemli. Hemen şöyle içine bakacağım. Yani başlangıç için evimiz böyle olsun. Bilmiyorum. Al artık böyle oldu. Abi bazı yerler fazla olmuş. Tamam, buradan şöyle koyalım. Bu arada arkadaşlar lan siz abone olmuyorsun. Abone olmuyorsunuz lan. Abone olun. Şimdi bana direkt buradan sandık lazım. Sandık olmasa zaten nahi yeriz. Lan bu niye bu kadar pahalı? Sandık lazım diyorum. Sandık yok. Bari gideyim bari biraz daha odun toplayacağım. Biraz da yemek toplayalım. Arkadaşlar biraz bir tane daha oda yaptım. Şimdi şöyle güzel bir oda yaptım. Bazı şeyleri de şöyle topladım. Gördüğünüz üzere böyleydi videomuz. Görüşürüz. Yarına beklerim.